Evet, yedinci sınıflara verdiğimiz Baykuş Etkinliği isimli e, etkinlik sorularını çözmeye başlıyorum. Herkese merhaba. E, tam sayılarda toplama, çıkarma, çarpma, bölme, e, negatif tam sayılar, pozitif tam sayılar karışık sorular vardı. E, etkinlikten biraz bahsedeyim. E, tamamını bilenler bilir. Doğru cevapların e, ait olduğu harfler var. Mesela bu işlemin e, doğru cevabını bulacağız ve doğru cevabın olduğu yerlere A harfini yazacakmışız. Hemen işlemi buluyorum. E, bölme işlemi var, toplama işlemi var. Öncelik tabii ki bölme işleminindir. Bir çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma şeklinde gidiyor. Bölme işleminin solundakini ve sağındakini işleme sokuyorum. İşaret bölümü gerçekleştireceğim. biri artı biri eksi, artı bölü eksi eksi, yirmi bir bölü yedi üç. Diğer herkese aşağı iniyorum. Artıyı aşağıya indim. Eksi yüzü aşağı indim. Evet, ardından devam ediyorum. İşaret çarpımına. E, toplama oldu, artık yapabiliriz. Toplama işleminde e, iki işaret yan yana geldiğinde biz ne yapıyorduk? Parantez kaldırıyorduk. Parantez kaldırmak için de işaret çarpımı yapıyorduk. Artı çarpı eksi eksi. Yani eksi üçle başlamışım işe. Eksi üçten yüz çıkarıyorum. Eksi üçtü. üç lira borcum vardı. yüz lira daha borçlandım. Eksi üçün yüz solunda kim vardır? Eksi yüz üç. Eksi yüz üç gördüğümüz her yere tabloda A yazacağız. Etkinliğimizin ikinci sorusuyla devam ediyoruz. Evet, varsa neydi kuralımız? Varsa parantez, sonra e, aslında başlangıçta üslü sayı, sonra parantez, çarpma veya bölme, toplama veya çıkarma. Çarpma veya bölme bir arada olduğu zaman birbirlerinin üstünlükleri yok biliyorsunuz. E, soldan devam edilir. Evet, biz de burada soldan devam edeceğiz tabii ki. Çünkü solda çarpma olduğu için çarpmadan başlıyorum. Artı çarpı eksi eksi altı kere yirmi yüz yirmi. Şimdi artık bölebilirim. İşaret bölümünü öncelikle yapın. Eksi bölü artı farklı işaretlerin bölümü negatiftir. yüz yirmi bölü dört otuz. Evet, eksi otuz gördüğümüz yere demek ki hep B harfini koyacakmışız. Etkinliğin sonunda topluca göstereceğim.
Evet. E, gitgide işlem önceliği konusunun içine iyice girmeye başladık. Çünkü işin içinde parantez var. Evet, burada gördüğünüz üzere iki tane parantezli işlem var. Bu iki parantezli işlemi yapmadan bölme işlemini gerçekleştiremeyiz. Zaten parantezleri bul, böl diyor. Parantezin içerisinde bir işlem var. Onu tek işarete düşürmeyi kuralını uygulayacağız. Çünkü iki işaret yan yana gelmiş. Artı çarpı artı artı tek işarete düşürüp parantez kaldırdım içeride. Yani şu ilk parantezimizde eksi yüz yirmi dokuza on üç ekleyin diyor. Bir öncekinde anlatmıştım. Bir tane negatif sayıyla bir pozitif sayıyı toplarken mutlak değerce büyük olanın işareti yazılır. Baktığın zaman yüz yirmi dokuz tane negatif, on üç tane pozitif var. O zaman sonuç eksi olacak. yüz yirmi dokuz on üçten ne kadar fazla? yüz on altı fazla. Yani eksi yüz yirmi dokuzun on üç sağında eksi yüz on altı var. Ya da yüz yirmi dokuz lira borcumun on üçünü ödemişim. Hala yüz on altı lira borçtayım. İlk parantezin sonucu bu. İkinci parantezde de içeride parantez kaldırıyorum. Eksi yediye indim. İki işaret yan yana. Eksi çarpı eksi artı. Eksi yedi artı beş. Evet, bir tane negatif pozitif sayı var. Mutlak değerce kim büyük? Eksiler büyük. Yani yedi. Pozitifler beş tane. Pozitif negatif pozitiften kaç fazla? iki fazla. İşaret eksi olacak. yedi lira borcunun beşini ödemişsin. Hala borçlusun. Ya da eksi yedinin beş sağında kim var? Eksi iki. Bunları birbirine şimdi artık rahatlıkla bölebiliriz. İlk önce işaret bölümü gerçekleştir. Eksi bölü eksi aynı işaretlerin bölümü pozitif. yüz on altıyı da ikiye böl. elli sekiz. Evet, parantez yok. Üslü sayı yok ama çarpma veya bölmeden biri var. O zaman bölmeden başlayacaksın. İlk önce bölme işleminin solundaki ve sağındakinin işaret bölmesiyle devam edelim. Eksi bölü artı eksidir. Farklı işaretlerin bölümü negatiftir. yüz on biri üçe bölerseniz otuz yedidir. Diğer herkesi iniyorum. Eksi olduğu zaman şöyle parantezde koruyunuz. Artıyı korumaya çok da gerek yok. Parantez kaldırıyorum. otuz. Parantez kaldırmam lazım. Çıkartma işlemi var burada. Ama iki işaret yan yana gelmiş. İşaret çarpımı yapıyorum. Eksi çarpı eksi artı. Yani otuzdan otuz yediyi topla diyor en son. Cevap altmış yedi. Evet, soruda altmış yedinin olduğu her yere E harfini yazacağız. Parantez var mı? Var.
Öncelik parantezin. Üslü sayı yok, parantez var. Böyle bir köşeli parantezden almış. Parantezin içerisine aşağı indiriyorum. Eksi doksan dokuz. İki işaret yan yana gelmiş. Hemen çarpım yapıp tek işarete düşürüyorum. Parantezini kaldırıyorum o eksinin. Eksi çarpı eksi artıdır. Yani bu köşeli parantezde bize eksi doksan dokuza yüz beş ekleyin diyor. Demiştik ki farklı işaretler toplanırken pozitif e, mutlak değerce büyük olanın işaretini yazacaksın. Yani yüz beş tane pozitif var, doksan dokuz tane negatif var. Pozitifler büyük. yüz beş doksan dokuzdan ne kadar büyük? altı büyük. Sonuç pozitif altı olacak. Ya da eksi doksan dokuzun yüz beş sağında altı var. Ya da eksi doksan dokuzdan zaten doksan dokuz sağa gidersen sıfır olur. altı daha sağa gidersen toplam yüz beş gitmiş olursun. Artı altıya gelirsin. Şimdi artık bölmeyi yapabilirim. Eksi bölü artı eksi seksen yediyi üçe böldüğünüz zamansa sonuç yirmi dokuzdur. Solda bölme olduğu için bakın bölme ve çarpma kaldı. Bunların birbirlerine üstünlüğü yoktur. Soldan devam edilir. O yüzden bölmeden başladım. Şimdi pozitif altı ile onu çarpacağım. Eksi çarpı artı eksi. yirmi dokuz ile altıyı çarparsak yüz yetmiş dört. Evet, toplama, bölme, çarpma işlemleri yan yana. Parantezli işlem yok. Üslü işlem yok. Ekimden başlayacağız o zaman. Bölme ve çarpmadan başlayacağız. Bölmenin ve çarpmanın olduğu yere toplama ve çıkarmaya öncelik tanıyamazsın. Tekrar söylüyorum, bu adamların işaretleri karışmasın diye paranteze almışlar. Eksi yirmi altıyı, eksi kırk ikiyi. E şimdi bölme solda bölme kaldığı için öncelik bölmeye veriyorum. Değilse bir öncelikleri yoktur birbirlerine. Bölme işaretinin solundaki ve sağındakini işleme sokuyorum. İlk önce işaret bölmesi yapılır. Eksi bölü artı eksi. kırk ikiyi altıya bölerseniz yedi. Diğer herkese aşağı iniyorum. Bu şekilde yaptığınız takdirde bir düzen kazanır ve karıştırmazsınız. Sonra toplama ve çarpma var. Çarpma işlemini yapıyorum. Eksi çarpı eksi artı yedi kere yedi kırk dokuz. Tabii ki çarpma yapmak zorundasın çünkü çarpmanın olduğu yere toplama yapılamaz. Artı kırk dokuzu kırk dokuz diye de yazsan olur. Toplamanın toplaması eksi yirmi altı. Eksi yirmi altıya kırk dokuz eklemenizi istiyor. Ne demiştik? Farklı işaretli sayıları toplarken mutlak değerce büyük olan işareti olacak. kırk dokuz tane pozitif var, yirmi altı tane negatif var. Pozitifler galip. kırk dokuz yirmi altıya kaç fark atmış? yirmi üç. Yani yirmi üç gördüğümüz her yere e, kelimelerde ki göstereceğiz onu, yumuşak G harfini yazacağız.
Evet, parantez yok, üslü sayı yok ama çarpma ve bölme var. İkisi bir arada varsa soldan devam et. Soldan. Bir kere işaretler farklıysa işareti değiştiren unutma. Bakın söylediğim, anlattığım bütün videoları sonuna kadar izleyin. Ben bakıyorum otuz saniye, on saniye izlenip bırakıldığını görüyorum. İzleyin. Her defasında söylediğim her şeyi bir daha söylüyorum. Önce işaret çarpma ve bölmesi gerçekleştirin. Solda çarpma olduğu için sol çarpmaya öncelik verdim. Artı çarpı eksi, farklı işaretlerin çarpımı negatif. on üçten on beşe çarptığınız zamansa şurada çarpalım, ispatlayalım. Nasıl kafadan çarpıp yaptığımızda kaç çıktığını ispatlamak için. Evet, yüz doksan beş. Şimdi onu beşe bölmeni istiyor. Eksi bölü artı eksi. Farklı işaretlerin bölümü negatif. yüz doksan beşi de beşe bölerseniz. Şurada bölelim sizler için. Evet, cevap otuz dokuz. Eksi otuz dokuz olan her yere demek ki neyi yazacakmışız? H harfini koyacakmışız. Evet, bu soru e, sizlerle ne yaptık biz? Rasyonel sayılarda adımlı işlemler yaptık. Biraz onu andırıyor. Şöyle bir esas bölme çizgisi var. Bir bölme var. Ama kimi kime böldüğüm belli değil. Öğretmenim öncelik bölmenin değil mi? Tabii ki bölmenin. Ama böleceğim kişiler belli değil ki. altı bölü üç yazmamış ki adam bana. Ha, bunun şundan bir fark yok. Şöyle de yazabilirdi bunu. Yani şöyle söyleyeyim. Böyle altlı üstü bölmeleri parantez içerisinde yazıma benzetebilirsiniz. Öncelik parantezin değil midir gençler? Ona benzetebilirsiniz. Bunu soran çok olduğu için açıklama yaptım. Yani burada yan yana yazmış. Burada altlı üstü yazmış. Öncelik onların kimi kime böldüğünü bulmam lazım. Şu üsttekini aldım, yazıyorum. Parantez kaldırıyorum önce. Artı çarpı artı iki işaret yan yana geldi. Aynı işaretlerin çarpımı pozitif. Eksi seksen dörde on iki ekliyorum. Farklı işaretlerin toplamında tekrar söylüyorum. Mutlak değerci büyük olanın işareti galip gelir. Çünkü seksen dört tane eksi varmış. on iki tane artı varmış. seksen dört on ikiye kaç fark atmış? yetmiş iki ya da seksen dört lira borcumun on ikisini ödemişim. Hala borçluyum. Eksi yetmiş iki yukarısı. Bunu aldım buraya yazıyorum. Parantez kaldıracağım. Eksi çarpı eksi artı. dört artı beş kaç yapar? dokuz. Evet. iki işareti tek işarete düşürdüm. Yukarıda o zaman eksi yetmiş iki yazıyormuş. Aşağıda bizim pozitif dokuzumuz var. İşaret bölüyorum. Eksi bölü artı eksi yetmiş iki bölü dokuz sekiz. Eksi sekiz gördüğümüz her yere I harfini koyacakmışız.
Yine benzer bir soru. Tekrar söylüyorum, şu esas bölme çizgisi, bunun şundan bir farkı yok. Tamam öğretmenim, bölmeye öncelik vereceğiz. Evet de kimi kime böleceğimiz belli mi? Yani e, altlı üstlü bölme yazılışlarında parantez içerisinde yan yana parantez içerisinde yazılım gibi düşünebilirsiniz. Önce kimindir? Parantezindir, öyle düşünebilirsiniz. Çünkü kime böldüğünü bulman lazım. Yani burada yan yana yazmış, burada altlı üstlü yazmış. İlk önce üsttekini buluyorum, az önceki gibi parantez kaldırıyorum. Eksi iki yüz kırk beşe yapabileceğim bir şey yok. Önünde ikinci bir işaret yok çünkü. Ama şurada iki işareti tek işarete düşüreceğim. İki işaret yan yana geldi mi işaret çarpımı yapılır. Eksi çarpı eksi artı beş. Evet, biri negatif biri pozitif sayıyı toplarken kim galip? Eksiler galip çünkü iki yüz kırk beş tane negatif beş tane pozitif. iki yüz kırk beş beşe kaç fark atmış? Evet. Pozitif doksan. doksan demektir. İki işareti tek işaret düşürüyorum. Artı çarpı eksi eksi. doksan eksi on seksen. Eksi iki yüz kırkı seksen biliyorsunuz ki işaret yoksa da pozitiftir. Zaten doksandan on çıkartırsam pozitif seksen olur. Eksi bölü artı eksi iki yüz kırkın içinde seksen üç kez var. Eksi üçü gördüğüm yerlere de i yazacakmışım. Evet, parantez var mı? Var. Şöyle uzunca bir parantez var. Köşeli parantezi koymalarının sebebi, tekrar söylüyorum, işareti koruyan parantezden ayırt edebilmeniz için. Önceliği buna verdik. Yani bu az önceki gibi alt alta yazılsaydı bölü iki diye aşağıya çekecekti şöyle. Birebir aynısı. Bu sefer yan yana yazmış. Tek fark o. Önceliği tabii ki varsa paranteze vereceksin. Parantezin içerisinde pa- kendi sayıların parantez kaldırılması var. Parantez kaldırdım, eksi doksan beş. Artı çarpı eksi iki işaret yan yana gelmiş, eksi yirmi altı. Eksi çarpı artı eksi dokuz indim. İki işaret yan yana geldiği zaman gençler tek işarete düşüreceksiniz. Sizin normal bildiğiniz bir toplama çıkarmaya benzemiyor. Tek işarete düşürdüm. Normal bildiğimize çevirdik. Zaten doksan beş lira zararla başlamışım veya zaten soldan başlamışım. Habire sola gidiyorum. doksan beş lira zararım vardı. yirmi altı daha. dokuz daha. Eksi doksan beş, yirmi altı, dokuz daha, eksi otuz beş, otuz beş daha sola gitmişim. Habire zararla başlıyorum. doksan beş lira borç, yirmi altı lira borç, dokuz lira daha borç. Toplamda ne kadar borcum oldu? yüz otuz borcum oldu. Onu da şimdi artık bölebilirim. Eksi yüz otuz bölü artı iki, eksi bölü artı eksi yüz otuz bölü iki, altmış beş. Eksi altmış beş gördüğüm yerlere K harfini koyacağım.
Evet, parantez yok. Üslü sayı yok ama bölme var. Çarpma veya bölme. Bölme işleminin solundaki ve sağındakini işleme sokuyorum. Önce işaret bölüyorum. Eksi bölü eksi artı. yüz yirmi sekiz bölü otuz iki dört. Diğerlerini indim aşağıya. Parantez kaldıracağım. Eksi çarpı artı eksi. Bunu ne zaman yapıyorum? İki işaret yan yana geldiğinde yapıyorum. dörtten yüz kırk ikiyi çıkartacağız. Zaten şuradan da bellidir iki pozitif sayıyı birbirinden çıkarttığımız. Ama çıkartılan kişi daha küçük, büyük bir çıkandan çıkan daha büyük olduğu için, yani küçük bir sayıdan kendinden büyük bir sayı çıkarttığımız için işlem sonucu eksi. yüz kırk ikiden dördü çıkartarak sonucun kim olduğunu yazabilirsin. Eksi yüz otuz sekiz. Eksi yüz otuz sekiz gördüğüm yerlere ne yazacakmışım? L harfi. Evet, parantez yok, üslü sayı yok ama üçüncü sıradaki çarpma veya bölme var. Evet, ilk önce çarpma yapıyoruz. İşaret çarpımı gerçekleştir. Eksi çarpı artı eksi yirmi beş çarpı dört yüz. Koru. Koru çünkü negatif oldu mu işaretler karışabilir. Koru. Pozitifte bunu yapmana gerek yok. Diğer herkese aşağı indim. Artık çıkartma toplamadan ibaret olduğu için soldan devam edebilirim. Ama bir işaret e, tekrar işarete düşürmem lazım. Artı çarpı eksi eksi. Bir yerde eğer iki işaret yan yana geliyorsa işaret çarpımı ile kurtulurum. Burada sekizden habire bir şeyler çıkartılıyor. sekizmişim ben. Benden hem on altı çıkmış hem yüz çıkmış. sekizim on altı çıkarsa eksi sekizdir. Eksi sekizden de yüz çıkarsa eksi yüz sekizdir. Eksi yüz sekiz gördüğüm her yere ne yazacakmışım? M harfi. Evet, varsa parantez yok. Çarpma veya bölme var. Solda çarpma olduğu için çarpmadan başlıyorum. Eksi çarpı artı eksi. yüz yirmi beş çarpı iki iki yüz elli. Şurada çarpayım, ne yaptığımı soranlar, belki dinleyemeyenler vardır diye. Ardından diğer herkesi iniyorum. Eğer negatif çıkıyorsa şöyle koruyabilirsin. Parantezle. Sırada bölme var. Bölmenin olduğu yerde toplama yapamazsın. İşaret böl eksi bölü eksi artı iki yüz elli bölü on yirmi beş. Pozitif yirmi beş, pozitif otuz beş. Bunun normal toplamadan farkı yok. yirmi beş artı otuz beş, pozitif altmış. altmış gördüğün yerlere N harfini yazacaksın. Evet. Varsa parantez demiştik ilk başta. Var mı? Var. Parantezi yapıyorum. Kalemi aldım. Parantezin içerisinde eksi bine altı yüz yirmi beş eklememi söylüyor. Farklı işaretleri toplarken demiştik ki mutlak değerce büyük olan, yani bin tane eksi var burada. bin tane eksi var. altı yüz yirmi beş tane artı var. bin lira borcum varmış. altı yüz yirmi beşini ödemişim. Hala borçluyum. Eksiler galip. Peki bin altı yüz yirmi beşten ne kadar galip? Ne kadar daha borcum var? üç yüz yetmiş beş.
binden altı yüz yirmi beş çıkartıp yazdım. Ardından şimdi bölme. Bu işlemini yapabiliriz. Eksi bölü eksi pozitif. üç yüz yetmiş beşi on beşe bölelim şurada. yirmi beş. Pozitif yirmi beş gördüğüm her yere R harfini yazacağım. Evet. Parantez var mı? Yok. Çarpma veya bölme var mı? Var. Bir bölme işlemi var. Bu bölme işleminde demiştik ki az önce de söyledik. Kimin kime bölüneceği belli değil. Evet, böleceğin kişi dokuz. Ama yukarıdaki işlemi yapman lazım. Orada parantez kaldırma yapıyorum. Yani sayının kendi parantezini kaldırıyorum. Çünkü iki işaret yan yana gelmiş. Bunu unutma. Artı çarpı artı artı. Eksi üç yüz ediyor. yetmiş beş ekle diyor. Farklı işaretlerin toplamında biz diyoruz ki mutlak değerce büyük olan kim o? üç yüz tane negatif var. yetmiş beş pozitif var. üç yüz lira borcumun yetmiş beşini ödemişim. Hala borçluyum. Ne kadar daha borçluyum? Negatif olacak. Çünkü eksiler galip. iki yüz yirmi beş borcum var. Şimdi artık eksi iki yüz yirmi beşi dokuza bölebilirim. Sonra da eksi yedi ile çarpacağım. Şurada iki yüz yirmi beşi dokuza bölelim be. Evet, yirmi beş. Eksi bölü artı eksi yirmi beş çarpı eksi yedi. Şimdi çarpabilirim. Eksi çarpı eksi artı yirmi beş ile yediyi çarpalım hemen sizin için şurada. beş kere yedi otuz beş, iki kere yedi on dört, üç daha yüz yetmiş beş gördüğüm yerlere T harfini konduracakmışım. Evet, varsa parantez dedik. Var mı? Var. Parantezin içerisinde sayıların kendi parantezleri fark ettiyseniz bunları eğer iki işaret yan yana geliyorsa kaldır. İki işaret yan yanaysa parantez kaldır. E bunu neyle yapıyoruz? İşaret çarpımıyla. Eksi on ikiye indim. Burada yan yana gelmiş. Burada yoktu eksi on ikide. Artı çarpı eksi, eksi farklı işaretlerin çarpımı negatiftir. Yani burada diyor ki eksi on ikiden diyor doksan üç çıkart. Bu çok karıştırılıyor. Zaten eksideyim, on ikideyim, zaten zarardayım. Bir doksan üç lira daha zarar gördüm. Eksi on ikinin doksan üç solunda kim vardır? Bu şekilde düşünebilirsiniz. Eksi yüz beş vardır. Ekledim, önüne eksi koydum. Şimdi artık çarpmayı yapabilirim. Eksi çarpı eksi pozitif. yüz beşe de ikiyi çarparsanız sonucumuz iki yüz on. Gördüğün yerlere ü'yü yapıştıracaksın.
Evet, işlem önceliği tekrar. E, umarım birazcık anlamışsınızdır. Parantez var. Üslü sayı yok burada. Parantez var. Parantezi yapıyoruz rahat rahat. Şurada bir parantez var. Şurada bir köşeli parantez işlemi var. İçeride toplama çıkarma var. Ve parantez kaldırma var. Yani sayının kendi parantezini kaldıracaksın. İyi ki yapılacak bir şey yok. Önünde işaret yok çünkü başka. Eksi on yedi ama burada var. Artı çarpı eksi tek işarete düşürüyorum. İki işaret yan yana geldi mi işaret çarpımı yapılır. Farklı işaretlerin çarpımı da negatiftir. İndim. Yani bu ilk köşeli parantezde bizden eksi on yediden on sekiz çıkarın diyor. Zaten on yedi borcum varmış. on sekiz daha borçlandım. otuz beş. Şimdi hemen bunu yapıyorum. Pozitif on. Artı on demek pozitif on demek. Rahatlıkla yazabilirsiniz. İki işaret yan yana gelmiş. Eksi çarpı eksi artı iki indik. Yani ona iki ekle diyor. on iki pozitif on iki. Çarpmaya indim. Şimdi rahatlıkla çarpmamı yapıyorum. Eksi çarpı artı eksi otuz beş ile on ikiyi çarpıyorum. Cevap eksi dört yüz yirmi. Evet, yine parantezin öncelik olduğu bir soru var mı? Var. Parantezi önceliğe almış. Şurada bir köşeli parantez var. Kalem alalım. Şurada da var. Bunları yapmadan bölme işlemini gerçekleştiremem. Ama burada ne yapacağım? Ki eğer iki işaret yan yana geldiyse sayının parantezini kaldıracağım. Ne ile? İşaret çarpımıyla. Eksi dokuz yüz kırk altı yapabilecek bir şeyim yok. Çünkü önünde ikinci bir işaret yok. Ama burada var. Artı çarpı eksi eksi. Yani burada diyor ki eksi dokuz yüz kırk altıdan diyor dört çıkar. dört çıkartırsan zaten dokuz yüz kırk altı lira borcun varmış. dört daha borçlandın. dört daha sola gittin. Eksi dokuz yüz elli. Şimdi buraya yapıyorum. Eksi on altıyı indim. İki işaret yan yana artı çarpı artı artı. Eksi on altıya yirmi bir ekliyorum. Farklı işaretlerin toplamında dedik ki mutlak değerce büyük olanın işareti olacak. Kim o? yirmi bir tane pozitif var. yirmi bir. Pozitif olacak galip. yirmi bir on altıya kaç fark atmış? beş fark atmış. beş galip yani. Evet, bölme işlemini gerçekleştirebilirim. Şuradaki bölmeyi indim. Eksi bölü artı eksi dokuz yüz elli beşe şurada bölelim görelim. Eksi yüz doksan gördüm, her yere Z harfini koyacağım. Evet. Yine çok güzel bir soru var burada. Şimdi burada öncelik kimde? Soldan başlarız. Evet. Eksi bin iki yüz belli, böleceğiz ama kime böleceğimiz belli değil. Bir bölme işlemi var. Bu bölme işlemini tekrar söylüyorum. Böyle altlı üstü yazıldığı zaman şöyle düşünebilirsiniz. Parantezin içerisine almış gibi düşünebilirsiniz üsttekini.
Bununla şunun hiçbir farkı yoktur gençler. Öncelik kimde o zaman? Parantezde değil mi? O zaman biz şurada işaret kaldırıyoruz. Parantez kaldırıyoruz pardon. Tek işarete düşürüyoruz yani. Eksi otuz dokuza yapabileceğim bir şey yok. Önünde ikinci işaret yok çünkü. Ama artı çarpı artıdan tek işarete düşürdüm elli beş. Evet, farklı işaretleri toplarken dedik ki mutlak değerce kim büyük? elli beş. elli beş tane pozitif var. otuz dokuz tane negatif var. Pozitif olacak. elli beş otuz dokuza kaç fark atmış? on altı. Yukarısı on altı. Onu da diyor ikiye böl diyor. on altı bölü iki. on altının yarısı pozitif sekizdir. Şurası pozitif sekiz olacakmış. Bunu diyor eksi bin iki yüzü buna böl diyor. Eksi bölü artı eksidir. Şurada bir de bin iki yüzü sekize bölelim. Cevap eksi yüz elli gördüğüm her yere y'yi yapıştıracağım. Evet, verdiğimiz e, soruların altında harfler yazıyor demiştim. Harfleri yerine yazdığınızda, yani sorunun çözümündeki verilen harflerin cevap neyse yazdığınızda e, verilen öz, e, bir motivasyon sözü buydu. İnsanın kendini fethetmesi zaferlerin en büyüğüdür. Teşekkürler beni dinlediğiniz için. Abone olup zili çalmayı unutmayın.